Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosu hepiniz hoş geldiniz. Bugün gençler ne yapıyoruz abi? O beklenen hesap tanıtımını yapıyoruz. Son arkadaşlar 25-30 videolu falan arkadaşlar hep yazıyor. Bizim kardeşlerimiz falan. Abi hesap tanıtımı yap, abi hesap tanıtımı gelsin, hesabını tanıt, şöyle yap, böyle yap. Ben de arkadaşlar bugün bu videoyu çekmeye karar verdim. Şöyle abi bir hesaba bakalım. Bu arada arkadaşlar hesap kesinlikle ve kesinlikle para yatırılmamış bir hesap. Yani hiçbir şekilde sandık açmadım. Sandık açmayla gerekli görmüyorum çünkü saçma abi. Bir hesaba cebinizdeki harçlığı veya maaşınızı falan basıp da 1000 lira 2000 lira basıp da bu hesapta bir tane bir iki tane skin item çıkartmak için basmak bana saçma geliyor. O sol tarafta ismin görünse ne görünmese ne. Mesela buz diyarı olan arkadaşlar için söylüyorum veya işte Firavun olsun, işte en son gelen ne X Suite mi neyse artık o olsun. Yani orada ismin havalı görünse ne görünmese ne abi. Yani oyunu iyi oynamak varsa abi, yani el becerin varsa oynarsın yani. Solda adın şekilsiz de görünse milletin dikkatini çekersin her türlü. Ben gerçi hesaba hiç para yatırmadım. Sadece arkadaşlar Royal Pass için para yatırdım. O da şunu kadar yatırdım para en fazla maksimum 700 lira falandır yani. Onda yani pişman mıyım? Değilim aslında yani o da Royal Pass açılması gerekiyor. Çünkü YouTube kanalım var falan filan, video çekiyorsun illaki orada ismin falan görünmezse yani orada o video çekmen lazım daha doğrusu. Neyse gençler, sizlere de arkadaşlar tavsiyem hesaba para yatırmayın abi. Sandık açmak için hesaba para yatırmayın. Yani şu gösteriş için hesaba kesinlikle para yatırmayın. Yok benim buz diyarım var, benim 6 seviye, yok benim destansım var, yok benim şuyum var, yok benim buyum var. En son gelen X Suite'i bizim Mehmet Kaan falan var işte, onlar almış. Hatta ben de alacaktım. Ben dedim ben de alayım falan filan dedim. 300 lira falan para yatırın falan dedim, alayım dedim. Sonra vazgeçmeye gerek yok yani arkadaşlar. Şimdi her neyse abi hesabı geçelim öncelikle. Bu arada arkadaşlar hesabı 3. sezondan beri oynuyorum. Şöyle bakalım şuradan hatta. Evet 3. sezondan beri oynuyorum. Bir 7. sezonda mı ne herhalde bir hileli sezon vardı. O sezon ben tam böyle bırakma şeyine gelmiştim. Hatta salmıştım o sezon. Baksana bir. Burada pardon bu sezon değil. Aynen bak burada salmışım hesabı. Burada oynamamışım. Onun haricinde arkadaşlar full time oyunu, gerçi bu da oynamış gibi değil mi? 239 maç ne lan öyle? <laughs> Evet. Aynen arkadaşlar. Bak bu sezon da tam oynamış değilim arkadaşlar. 330 maç atmışım. Neyse olay o değil arkadaşlar. Ha bu arada bu skin, ha şu skin arkadaşlar. Bu skin için ben bayağı bir şey yapmıştım. Şunu da zaten ücretsiz verdi geçenlerde. Neyse. Gençler şimdi hesapta ne var? Tabii ki Royal Pass destansıları var. Bu arada bütün karakterler arkadaşlar açık. Sadece Victor ve Carlo 9 seviye. Victor'u da arkadaşlar hiç sevmediğim için oynamadım. Şöyle setler var abi. Aşağıdan falan bakalım şöyle bir geri seri şekilde. Şunlar Sara'nın setleri. Şu Anna'nın seti. Şu Andy'nin seti arkadaşlar. Şurada bir Sara'nın seti var. Şu CS 1.3'te gelen setler. Şunlar arkadaşlar hep etkinlik setleri. Şöyle setleri var abi. Şu etkinlikle gelmişti. Bu da galiba etkinlikle geldi. Sonra bu da. Yok bunun neyle geldi bilmiyorum. <laughs> Bunlar hep arkadaşlar N9 seti. Şunlar şu sezon 19 seti. Şu da etkinlikle gelmişti galiba. Bundan ne almışım lan ben bunları? Oha.
Aşağılara bakınca şunu neyin aldım bilmiyorum. Şöyle setler var abi. Gerçi hesap dediğim gibi öyle çok ahım bir hesap değil ama bizim kardeşlerimiz falan istediği için çekiyorum. Bunlar abi böyle sezon setleri şunlar. Bak şu seti çok kullanmıştım galiba. Ben önceden kadın karakter kullanıyordum arkadaşlar. Şu an Carlo'yu fulllemek için ve biraz sandığını falan biriktirmek için oynuyorum Carlo ile. Şu set abi bayağı kullandım. Bunun bir tane daha seti var yukarıda, onu da göstereceğim. Bunlar arkadaşlar çok kullandığım setler. Önceleri tabii. Şu set güzeldi. Ondan sonra şu var. Bizim Gülsen'in seti vardı. O nerede ya? <laughs> Hiç üstünde çıkarmadığı bir set vardı. Bak şu set de arkadaşlar güzel mesela. Tam böyle Sanok yılan seti. Ondan sonra şöyle setler var. Şu mumya seti arkadaşlar full bende. Yüzü falan her şey var tabii. Kadın pardon. Mumya hemşire seti. Mumya seti demeyeyim de şimdi yanlış tabir olmasın. Şunlar var abi. Sezon 9, sezon 10 falan. Bu arada arkadaşlar Royal Pass açmaya 11. sezonda başladım. Yani ilk baştan beri Royal Pass açık değil. Ki keşke açsaymışım çünkü o yüz saç falan onları çok istiyordum mesela. Hatta bir ara düşündüm yüzlü yani saç ve yüz olan bir hesap vardı arkadaşımla. Dedim ki seninle bir takas yapalım falan dedim de baktım benim hesap onunkinden daha iyi yani. Sadece onda bir yüz var, başka hiçbir şey yok. Ondan sonra şöyle setler var abi. Bunlar tabi çok basit setler olduğu için bu da etkinlikle gelmişti, en son almıştım. Evet. Heh, Gülsen'in seti. <laughs> Abi bu. Bizim Gülsen'in seti. Sonra arkadaşlar böyle. Şunlar tabi şurada etkinlikle. Bu da pardon sezon şey ödülü galiba olması lazım diye düşünüyorum. Hani sezon taç olunca veriyordu, öyle bir şeydi. Şuna hep sezon ödülü. Şu etkinlikle almıştım. Sezon. Şu set çok güzel arkadaşlar. Bunu da bayağı kullandım. CS1 C1 S1'de mi ne gelmişti bu direkt? Birinci sezon birinci level kıyafetiydi. Onu da bayağı kullandım. Şu set çok güzel. Bunu da çok kullandım mesela önceki sezonlarda. Bunu hiç kullanmadım neredeyse. Şu karakter direkt zaten. Bu önceden falan arkadaşlar The Walking Dead'deki dizideki karakteri vardı. Onu almayı unuttum. Motor mesela bir motor skin'i falan vardı. Bir güzel motor skin'i vardı. Onu almayı unuttum. O zaman bizim Zeki falan bayağı uğraşmıştı <laughs> onları almak için. Hatta almıştı da. Onun hesap banlandı bu arada. Onu da göstereceğim birazdan. Zeki'nin hesap da çok sağlamdı arkadaşlar. Ama ban yedi maalesef. Veri değişiminden. Şu. İşte şu set arkadaşlar. Ben bunu var ya bayağı bir kullanmışımdır ya. Gerçekten çok kullanmışımdır. Şu seti şöyle parlıyor, efsane ya. Bunlar çok güzel setlerdi. Şunu çok kullandım arkadaşlar. Hatta bunları geçen bir yayında falan oynamıştım. Bu arada arkadaşlar Bigo Live'da pazartesi, salı, perşembe, cuma, cumartesi akşam 7'de yayınlanırlar. Buraya zaten yüksek ihtimal ben linki aşağıda linki olacak. Buraya da ID'sini falan koyarım arkadaşlar. Bu akşam yayın yok arkadaşlar. Yarın akşam yayın var. Herkesi bekliyorum. Sizleri seviyorum bu arada. Ona göre. Hepinizi bekliyorum. Bakın gelin. Ben o da yalnız bırakmayın. Aa. <laughs> Şöyle bir set var. Bunlar kullanıldı, evet. Bunları da kullandım. Şunu kullandım bayağı bir. Şunu.
Şu set mesela, şu kafa yapısı biraz şey olabilirdi. Bak şunu da 2 sezon önce mi ne aldı? Sandıktan çıktı. RP sandığı var ya, oradan çıkartmıştım. Şu premium sandıktan çıktı ve bu tam kadın karaktere efsane uyumlu bir set. Çok hitbox'ı çok düşük ve efsane, çok bayağı hoşuma gitti yani. Bu arkadaşlar sezon 5 geçen çıkartmıştım. Bunu hatırlamıyorum. Şu premium sandıktan geldi. Sonra şunlar var. Şöyle bir set var. Bu 5. sezon 100 level seti değil mi? Aynen o. Şunları arkadaşlar aldım ben. Ondan sonra bunlar da hesapta oğlu. Bunlar arkadaşlar tabi. Bunlar arkadaşlar hesapta olan UC ile alındı. Şu sezon 4'ün 100 level seti. Sezon 3'ün. Hep RP bak, hep RP arkadaşlar. Hep RP. Şu sezon 19. Bu arada gençler sezon 12'den sonra galiba 12 mi 13 mi? Ondan sonra hesap çöp abi. Ondan sonra yemin ederim genel setler çöp. Bak ha sezon 12. Ah bundan sonra abi hepsi çöp. Bir belki arasında şu iyi olabilir. Şu biraz daha güzel. Ama şu setten sonra set gelmedi oyuna ya. RP'ye set gelmedi abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şu da arkadaşlar sezon 11. En çok kullanılan setlerden birisi bu da. Bayağı seviyorum çünkü çok güzel. Yani ilk defa ilk açtım sezonun seti bu arada arkadaşlar. Sezon 11'de açmıştım ben Royal Pass'ı. Şurada arkadaşlar mühimmata baktığımda şöyle setler var. Yani tamamı anlamında. Mumya seti falan var mesela, şu set var. Şunun mavisini aldım da nerede bilmiyorum. O da gördük mü haberim yok şu an. Şöyle arkadaşlar kaslar var. Şu etkinlikle alındı. Şunlar sezon kasları zaten. Şunlar nasıl çıktı? Klasik sandıktan bana çıktı ilk defa. Şöyle kas skin'i fazla yok ama güzel kaslar var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şöyle destansı başlar var. Bak dediğim gibi arkadaşlar hiçbir şekilde Royal Pass dışı bir destansı yok. Almayı hiç çıkartmayı düşünmedim. Hep öyle kaldı yani. Sevmiyorum abi yani. Bana saçma geliyor. Bana böyle var. Şöyle yüzde var abi. Şunlar falan var. Şunlar ne? 5. sezon diyor. Oğlum ne ara gelmiş lan, hiç haberim yok. Şöyle 100 var abi. Şöyle şu sezon 2 falan aldım. Geçen sezon 2 ve 3 mü ne aldım galiba. Şöyle setler var. Üst taraf. Şöyle çanta skinleri var gençler. Fazla bir şey yok hesapta arkadaşlar. Bak dediğim gibi. Şunlar hep bak. Şunlar Royal Pass'a geldi. Şunlar etkinlikle alındı. Şu maskara çanta nereden çıktı bilmiyorum. Bir maskara seti çantası mı gelmiş? Öyle bir şey olmuştu galiba. Sonra şunlar hep bunlar şu premium sandıktan geldi. Şu etkinlik. Bu etkinlik, etkinlik, etkinlik. Şu premium sandık, etkinlik, etkinlik. Hep böyle etkinlik gençler, hep. Full etkinlik. Şöyle alt tarafta zaten göstermeye gerek yok. Bir de silah skinlerine gelelim arkadaşlar. Şöyle 8 tane AK skin'i var. Hep böyle şeyler güzeller yani. 5 tane şey var. M16 var. 8 tane Scar skin'i var. 5 tane M416 var. Şu ikisi zaten sezonla geldi. Şu etkinlikle aldım. Şurada zaten bilmem kaç maç yapınca verilen M4 deseni. Bu herkeste var zaten. Şu M4'de de arkadaşlar 15 UC mi neydi? Öyle bir şeydi galiba. 60 UC mi 15 UC mi neydi? Bir teklif falan geliyor yani, özel teklif. Oradan almıştım. Ne aldım bilmiyorum ama bayağı oldu alalı.
İki tane arkadaşlar Groza var. Sezon ödüllerinin verdiğinden. 7 tane AUG var. Şunu geçen şeyde klasik sanattan çıkarttım. Nasıl çıktı ben de bilmiyorum. Çok <laughs> saçma yani. Şunlar hep arkadaşlar. Şu 11. sezonda mı 13. sezonda mı ne 2 tane vermişti ya. Birini RP'de vermişti, birini de şeyde vermişti. Böyle mallık görmedim ben ya. Abi <laughs> yani 2 tane silah skin'i verilir mi aynı sezonda ya? Gerizekalı mısın sen? 3 tane QBZ var abi, tertemiz. Ve Beryl M762. Oyunda kullanmayı en çok sevdiğim silah abi. Gerçekten 3x, 4x, 6x, lazer bana ne olursa ben bu silahı kullanmayı çok seviyorum. Zaten Steam PUBG'de bunun üstüne silah yok şu an neredeyse. Bir Groza var, bir daha bunun ayrını AK var yani arkadaşlar. Şu mutant skin'i 5. Sezon, geçen sezon mu bu sezon mu ne geldi herhalde. Şu G36C ve FAMAS'ın skin'i yok. Bunlar inşallah yakın zamanda gelir oyuna. Ondan sonra keskin nişancılarda gençler şöyle keskin nişancı var. Bu arada şu silah skin'i aynen çoğu kimsede yok. Onu size söyleyeyim arkadaşlar. Bu bayağı bir kişide yokmuş. Ben de bunu geçenlerde mi bir 2-3 ay önce falan öğrendim. Bu çok bir ara bir şey, nereye geldi bilmiyorum ama nereden geldi bana onu da bilmiyorum. Gelmiş abi, bir yerden gelmiş. Şurada zaten bilmem kaç tane adam öldürünce vuruyor. Şurada 5. sezon şu çıkmıştı geçenlerde, pardon geçen sene falan çıkmıştı galiba. Şöyle 3 tane abi M24 var. Hepsi sezon M24'ü. Bir tane şurada etkinlikte verilen M24 var. 3 tane AWM skin'i var. Hepsi sezon. Pardon, şunu etkinlikle mi aldı? Şunu nerede aldım bilmiyorum ama burada bir yerden gelmiş. Winchester var. Şu beyaz zaten normal veriyor. Mosin Nagant yok maalesef. Zaten silah skin'i olmayan MG3 var. Mosin Nagant var. Bir de FAMAS var galiba. Bir de P90 var abi. Ondan sonra SKS, VSS, Mini. Mini'den bayağı var. Mini çünkü etkinlikte falan gelmişti. Onlara direkt hepsini aldığım zamanında. MK skin'i inşallah gelecek sezon MK skin'i verecekmiş elmas kalemesinde. Onu alırız. Bir tane SLR var. Şunu 90 UC mi? 60 UC mi? Öyle bir şey aldım. MK12 var. Pardon. QB ulan. QB <laughs> ulan bu. <laughs> MK12 ne oğlum? MK12 burada. Bu da bu sezon geldi. Ondan sonra hafif makinede arkadaşlar şöyle 4 tane Uzi skin'i var. Şu UMP ben VPN'e bağlanarak almıştım. Sezon ya 8'dir ya 9'dur öyle bir şeydi. Şunlar direkt hep etkinlikte veya sandıktan çıkan şeyler. Şunu daha yeni verdi. Şöyle arkadaşlar 2 tane Vektör skin'i var. 2 tane Thompson var. Hepsini şeyle verdi. Sezon Bizon var. MP5K bir de hani skin olmayan silahlardan biri de MP5K. Ondan görelim hemen. Pompalı arkadaşlar geldiğimizde S686'lı 2 tane. Bunu bu sezon verdi. Şundan gümüş parçalı aldım. Şunu bayağı bir kullanıyorum hatta. Bunu çok kullandım. İlk defa bu sezon bu geldiği için yeni elime aldım.
İki tane şöyle pompalı var abi. Şunu zaten oyun kendi vermiş. Şunu da gümüş parçalıkla aldım. Hatta şunun hala görevini yapmadım. 150 tane falan adam öldü görevi, onu hala yapmadım. Şunu abi gümüş parçalıkla bayağı hoşuma gittiği için aldım. Şu DBS skin'e şu etkinlikle aldım galiba şunu. Pardon, bununla gümüş parçalıkla aldım. Şu da bu sezon geldi. Bir de M10 14 bunun skin'i gelmedi. Bunlar yakın zamanda gelir diye düşünüyorum. M249'da gençler 3 tane skin var. DP'de 2 tane skin var. MG3'te skin yok. Bu da gelecek yakın zamanda inşallah. Tabancaya geldiğimizde şöyle 2 tane bu var. 2 tane bu var. Revolver var abi. Buz revolver var. <laughs> Scorpion var. Şundan skin'i yok. Ondan sonra yakın dövüşte sezon ödülleri hep. Hep sezon. Şu Premium Sand'dan çıktı. 15 tane daha abi tava var şöyle. Şu aslan tavası. Şunu bayağı kullandım. Şu an kıyafete uygun bu olduğu için bunu kullanıyorum. Bundan yeni çıktı. Şunlar nereden geldi? Şu 12. sezonda vermiş. Şunlar sandıktan çıktı galiba. Şöyle maskara var. Soytar Prenses diyor. Şu yeşillik şey var. Şu var. Ha, maskara burada pardon. Vahşi sinek. Bu var, bu var. Şunlar sandıktan geldi hep. Şu da etkinlikten geldi galiba. Aynen, yanlış hatırlamıyorsam. Ve arkadaşlar hiç kimsenin, çoğu insana bayağı o bir oyununu çıkartamadığı malzeme sandığına gelen arbalet skin'i. <laughs> Şuna tek attım ya. Hatta var ya 15'ini, yani 15 tane falan sandık vardı abi. Ya ben sürekli sandık falan biriktirmiyorum arkadaşlar bu arada. Onu da söyleyeyim. Bir bu sezon premium sandık biriktirdim. Ona 25 tane açtım gençler önce. Ödüller aldım. 3 tane garanti ödül aldım. Gerisini hiç açmadım. Çünkü premium sandık çöp olduğu için açmadım. Şu arbalet skin'i çok güzel arkadaşlar. Bayağı hoşuma gitti. Buna tek atmıştım. Öyle gelmişti yani. Araba skin'i arkadaşlar hiç yok. Bir sonraki sezon bu gelecekmiş herhalde. Ben zaten oyunu salacağım arkadaşlar bu arada. Bir sonraki sezon RP açmayı falan düşünmüyorum. Bir aksilik olmazsa, bir şey olmazsa yani. Ama araba skin'i veriyor diyorlar ama bakalım araba skin'i için belki bir sezon açabilirim bir daha. Şunlar zaten bu sezon verdi. Şunu geçen sezon, bunu bu sezon verdi galiba. Pick-up'ta hiçbir şey yok. Sezonda bir tane araba skin'i var. Şu, başka hiçbir şey yok. Bu da 12. sezonda verdi. Motosiklette şunlar var abi. Ondan sonra başka hiçbir şey yok. Buggy'de 4 tane var. Şunu etkinlikle aldım aynen. Bunu etkinlikle aldım. Hatta bir para falan biriktiriyordunuz ya şu an oyunu 6 tane parayla çark falan çevriliyor, oradan geldi. Tekne yok. Diğerleri yok. Yok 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 yok. Bayağı bir şey yok yani. Sonra şöyle set sayıyla falan burada gösterecek bir şey yok herhalde. Ha, bomba skin'i falan şunlar var abi. Şöyle bomba skin'i var. Etkinlikle geldi. Etkinlikle aldım galiba. E17 2'de falan şunlar sezon ödülleri de. Şunlar hep arkadaşlar etkinlikle almış. Sis bombası şöyle var. Flash bombası daha yeni etkinlikle aldım. Ha, Molotov skin'i var arkadaşlar. Bu da etkinlikle alınmış bir Molotov skin'i. Ondan sonra aşağıda başka bir şey var mı? Burada gösterecek başka bir şey yok galiba. Ha, paraşüt skinleri var. Bunu da göstereyim. Şöyle sezon paraşütleri arkadaşlar genelde. Hep etkinlik. Etkinlik falan. Şunlar hep etkinlik. Şuna Şunlar sandıktan geldi. Şu etkinlikle aldım. Yani üzerinde şey yazmayan galiba etkinlik oluyor değil mi? Bak bunlar hep etkinlik. Arkadaşlar şu güzel mesela. Şu çok tatlı. Şunu yanlış hatırlamıyorsam gümüş parçalıkla aldım. Bu da klasikte mi çıktı lan bu? Ne zaman çıktı bana bu? <laughs> Hiç haberim yok. Etkinlik, etkinlik, etkinlik. Şurada arkadaşlar bu sezonun as ödülü. Bu arada arkadaşlar as ustasıyım. Fazla rank kasma seven bir insan değilim de abi. Bu sezon bir as ustası olalım dedik. Yükseldik ben nereye kadar çıkarırsa artık. Şöyle uçak skinleri var arkadaşlar. Hepsi sezon ödüllü. Hepsi sezon. Hiç şey yok yani. Sezon 11'den bak Royal Pass açtım, sezon başlamış. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ulan sürekli de şey vermiş ya. Geri zekalı oyun ya. Vallahi geri zekalı oyun. Tövbe estağfurullah. Başka şöyle abi envanterde böyle. Şöyle kaç tane? 91 tane premium sandık var. Şey maalesef bitti. <laughs> Gümüş parçalık. Bunu arkadaşlar biriktiriyorum. Bir sonraki sezon premium sandık hem şu an kötü olduğu için açmayacağım. Bir sonraki sezon da hem RP falan yardımcı olur diye o sezon açacağım. Bir tanesi kaç RP veriyor bilmiyorum da. Bir tane ID kartı var. 3 tane şunlar falan var abi. Dediğim gibi gençler yani hesapta hiçbir şekilde sandık aç yani bir para yatırmadı hesaba. Yatırmayla düşünmüyorum çünkü saçma abi, saçma. Şöyle başarımlara gelelim arkadaşlar. 5385 başarım puanı var. Lan oha, kıyafet de bok gibi oldu ama neyse. Sıkıntı yok. Bu arada Fikri arkadaşlar sevgilim değil arkadaşım, samimi arkadaşım, o yüzden o <laughs> sevdalı görünebilir. <laughs> Sıkıntı yok yani. Arkadaşlar şöyle şeyde de bizim Zeki'nin hesabını göstereyim dur. Vay be garibim be. <laughs> Gençler Zeki'nin hesabı çok tatlı hesaptı. Sezon 16'da arkadaşlar ban yedi. Başarım puanı o zaman 5250 idi bak şu an daha ben 5385 falan ama o zaman 5250 idi. Bu şu ana kadar Zeki işsiz biliyorsunuz arkadaşlar Zeki'yi. 6000 çok rahat olurdu yani. Hesap çok güzeldi. Bak şu setleri falan hepsi. Yani şu üzerine set 10 UC'ye mi ne çıktı ya? Şu seti o zaman şey vardı, sandığı vardı. Zeki biraz para yatırma falan seviyordu ve Zeki de buz diyarı da vardı arkadaşlar. Şu sezon 10'da başlamış o da şey açmaya. Yani yazdık abi, yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar 523 367 60 17. Şuraya bir 1 milyon yapak be ha. 1 milyon lan yapak mı şurayı? Atın abi şuradan bir şeyler hesabı üzerinden falan at. Bizim Mehmet dayı Mustafa hep atıyor. Şu ben kendim arkadaşlar bu arada kendime basıyorum. <laughs> Bizim Cengiz ikinci almış. Hadi bakayım adam ya. Adam adam. <laughs> Evet gençler bu kadar. Şöyle alınan hediyeleri de arkadaşlar hiç uçak almamışım. Bunları hep almışım da. Normalde arkadaşlar ben bu popülerlik falan kasan bir insan değilim. Yani kasmadım da. Hiç şimdiye kadar falan önemsemezdim ama ya bu son zamanlar bilmiyorum abi. Bu artın da insan hoşuna gidiyor galiba. <laughs> Yani niye bura 1 milyon olmasın? Ha 1 milyon olunca ne olacak? Niye 2 milyon olmasın diyeceğim. Veya 1,5 milyon olmasın diyeceğim. Sürekli Mehmet dayıdan uçak isteyeceğim falan işte araba, Kaan'dan falan filan diyeceğim. Atın oğlum bir şeyler. Yani işte onlar atmasın, siz bir şey, ücretsiz şeylerden şuradan yollayabilirsiniz.
Yani bu kadar gençler. Bu sezonda 2 gündür falan oyun oynamıyorum neredeyse. Bir dün ben oynadım bak. Aynen dün oynamışım. Hani bir önceki gün falan oynamışım. Şöyle Asus'ta 4804 puan olduk arkadaşlar. Asus'tası olduk. As otoritesine falan kasasım var. Lakin benim pek de şey yapasım yok. Hayırlısı. Zaman ne gösterebilemem arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Discord'umuza katılmayı unutmayınız. Oradan abi hem YouTube bildirimlerini alabilirsiniz hem de canlı yayın bildirimlerini falan alabilirsiniz. Sohbet muhabbet ediyoruz zaten arkadaşlar orada. Herkes Discord'a falan bekliyorum. Canlı yayınlarda arkadaşlar Bilgolar'da yapıyorum zaten biliyorsunuz. Oraya geçtik. Oradan arkadaşlar gelen kazançla ile burada yani canlı yayında özellikle çekilişler falan yapacağım. UC kodları falan vereceğim. Royal Pass çekilişleri olacak. Hesap çekilişleri canlı yayında olacak arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şu an elimde hesap yok ama yakın zamanda bir 3-4 tane hesap düşer elime düşünüyorum ben. Çünkü geçenlere bir 5 tane hesap dağıttım. <laughs> 5-6 tane falan hatta 7 tane pardon. Yani öyle gençler. Bizim Zeki'nin hesaptan birini çalsam aslında efsane olur da bakalım be. <laughs> Zeki'nin şu maskaralı hesabı var arkadaşlar. Onu bir indiraganda yaparsam onu güzel bir çekilişe verebiliriz. Bir de Zeki'de mumya setli hesap var. Onu almaya çalışıyorum şu aralar. Geçenlere bir teklif ettim de yok falan dedi. Onu bir şey yapacağız. Durmam hayırlısı. Gençler dediğim gibi Discord'a katıl abi. Instagram'dan beni takip et. enesa tv yani sana kalmış ama Discord'a mutlaka katıl abi. Katıl abi. Çünkü oradan YouTube bildirimleri düşüyor. Canlı yayın bildirimleri düşüyor. Gel abi oraya sohbet muhabbet ediyoruz. Yazabilirsin oradan da hiçbir şekilde çekinmene gerek yok. Ben diğerleri gibi değilim abi. Bana yazabilirsiniz. Ben şu an Instagram'da tam bayağı mesele olduğu için bazılarına falan cevap veremiyorum ama elimden geldiğince herkese cevap vermeye çalışıyorum. Bir sorunuz falan varsa abi yazın abi. Yaz yapıştır oradan. Instagram'dan yapıştır. Ama Discord'dan yapıştırırsan daha iyi olur. Oraya hem katılmış olursun. <laughs> Evet gençler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim çubuğunu açmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Discord'a da katılın. Instagram'dan da beni takip etmek isteyen etsin abi. enesa tv olaraktan buraya zaten yazarım yüksek ihtimal. Yayınlarıma da arkadaşlar gelmeyi unutmayınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.